yirmi bir numara formasıyla. Pascal!
İşte Beşiktaş taraftarıyla Pascal Nouma arasında kimsenin çözemediği bu yakınlık hiç bitmedi.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam, sağ ol. Okay.
O bir Fransızdı ama çok kısa sürede Türk gibi olmaya, Türkçe konuşmaya bile başlamıştı.
Türkiye! En büyük Türkiye! Fransa'da da oldu, Beşiktaş'ta oldu. Helal olsun sana Pascal Nouma. Çarşı number one.
Çok sevdiği Beşiktaş'tan istemeyerek uzaklaştırıldı ama gönlünde hep siyah beyaz renkler vardı.
I love you too much. I love my club. Beşiktaş her zaman, all my life.
Aradan iki yıl geçti. Pascal Nouma tekrar İstanbul'a geldi. İlk işi de toprağı öperek vatanım demek oldu.
Allah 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 Allah. This is my country here. Yes.
Ve ardından yuvam dediği, ölünce gömülmek istediği İnönü Stadı'na ayak bastı.
Burada Çin'in önü, burada çıkış yok.
Tribünlere bakarken de gözleri doldu. Öpmeye doyamadığı formasını yere sererek dua etti.
Bak, bak. Amin.
Hatta çimlerini yemek bile ona zevk veriyordu. Bir gün tekrar bu sahalarda oynamanın da en büyük hayali olduğunu söyledi.
Şu andaki ruh halimle bir şeyi elde etmek istiyorum. Bir kafamda bir fikir var. Onu gerçekleştirdiğim gün futbol oynamayı bırakacağım.
Ve bu hayali için seve seve kolunu bile verebileceğini söyledi.
Je me coupe un bras pour pouvoir rentrer une minute.
Bir dakika bile oynamak için kolumu feda ederdim.
Çok sevdiği Beşiktaş'tan ayrılışıyla kalbini kaybettiğini söyledi.
Anestezi olmadan açık kalp ameliyatı yaptılar bana.
Et on m'a enlevé un morceau.
Ve bir parçasını aldılar.
Donc je respire mal maintenant.
Şimdi nefes alamıyorum. İyi.
Ancak Beşiktaş'a dönmesiyle bütün yaralarının sarılacağını bir kez daha herkese haykırdı.
En azından yaramı kapatsınlar, diksinler yaramı.
Ve yüreğinde taşıdığı Beşiktaş sevgisini kelimelere dökmeye çalıştıkça daha çok hüzünlendi.
Tiens Nico, il est pour toi.
Belki de milyonlarca Beşiktaş taraftarını Beşiktaş'tan gidişinden sonra bir kez daha vurdu.
C'est ma vie, quoi. Dis-leur que c'est ma maison, Karem.
Burası benim evim.
C'est ma maison ici.
Beni evimden kovamazlar.
Ve Pascal sonunda gözyaşlarına yenik düştü. Güle oynaya geldiği İnönü Stadı'ndan ağlayarak çıktı.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim.
sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam.